Konuklarım İstanbul Aydın Üniversitesi'nden İstanbul Aydın Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Ekonomi ve Finans Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sedat Aybar. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Anadolu Bil Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Programı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Feride Olcay. Siz de hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi önce izninizle Sedat hocamın bir yemek tarifiyle başlayabiliriz programa. Ne alaka diyecek şimdi izleyenler, ekonomi ve finans ne alaka, niye tarif veriyor, ne yemek? Şimdi hocamız mutfağa girmiş, diyor ki her şey mutfakta öğretilir. O yemeği yaparken çocuklara tane tane güzel güzel alanı anlatmış. Öncelikle tebrik ediyorum. İzledik onu, çok keyif aldık izlerken.
Çok teşekkür ediyorum. Elbette yemek tarifleri verebilirim. Ancak <laughs> ekonomiyle ilgisi olduğu da çok açık. Zaten şu Covid-19 musibetini yaşadıktan sonra ekonomiyle neyin ilgisi olmadığını da öğrendik ondan sonra.
Gördük, gördük.
Tabii bütün bunların hepsi ekonomiyle ilgili, özellikle mutfak doğrudan ekonomiyle ilgili.
Hı hı.
Sizin bahsettiğiniz o tanıtım programı, tanıtım yayını, onu 1-2 sene önce hazırlamıştık aslında. Ve böyle ekonomiyle mutfak, mutfaktaki işte masraflar, tüketici tercihleri, talep, bütün bunların.
Hepimizin hayatında çünkü finansal okuryazarlık ne kadar önemli görüyoruz aslında.
Evet.
Hani hem öğrencinin hem ailenin, yani mesleği ne olursa olsun hepimizin aslında bilmesi gereken bir şey ama tabii eğitimi kısmına şöyle gelelim. Bütün davranışlarımız değişti. Yani tüketici davranışı değişti, üretici davranışı değişti. O yıllardır bahsettiğiniz işte dijitalleşme, küreselleşme, hepsinin ne varsa yoğunlaştırılmış bir şekilde her alan yaşadı. İşte o zaman ne kadar kriz yönetiminden anlayan bizim işletmecilere, yöneticilere ihtiyacımız varmış. Biraz daha kavradık.
Ya bu okuryazarlık vurgusu çok önemli. Çünkü eğer okuryazarsanız, yani finansal okuryazarlık olsun, işte piyasayı tanımanız olsun ve hatta ve hatta eğer iyi yemek yapmak istiyorsanız mutlaka okuryazar olmanız gerekiyor. Yani bana sordukları sorulardan bir tanesi budur. Yani işte iyi bir aşçı olabilmek için ne yapmak lazım? İyi bir okuryazar olmak gerekiyor. Ama bütün alanlarda bu geçerli. Özellikle böyle hızla değişen, sizin de vurguladığınız dünya içerisinde o okuryazarlık inanılmaz ölçüde artık hayatımızın bir parçası olarak devam ediyor ve korkunç bir şekilde de yaygınlaşıyor. İşte belki insanların bu konsantre olma süresi bazı konularda kısalıyor. Çünkü hayatın o hızlı değişen ritmine göre davranıyorlar.
Evet.
Ve bu Twitter'lar o 140 işte vuruş içerisinde derdini anlatabilme konusu falan ön plana çıkıyor.
Derdini anlatacak.
Ve bütün bunların içerisinde okuryazarlık neden önemli? Çünkü kararlar alıyorsunuz.
İnanılmaz miktarda iktisadi ajan bu konularda kararlar alıyor kendi tercihleriyle ilgili ve o kararları alırken mutlaka bir bilgi asimetrisini aşmak zorundalar. Ve daha şeffaf, daha kolay bilgiye ulaşıp daha yerinde kararlar almaları böyle bir dijitalleşme ve teknolojik gelişme içerisinde artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda.
Bende algıda seçicilik var. İşin içinde karar ve tercih geçince aklıma direkt üniversite adayı geliyor hocam.
Üniversite.
Siz şu an başka bir şey anlatıyorsunuz, çok da güzel anlatıyorsunuz ama kararı, tercihi oradan seçtim, aldım. Tercih yapacak aday için ayırt edici İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi eğitim anlayışı ne olması lazım? İşte tüm bunları gözeterek eğitimini güncellemek kısmı önemli mi?
Elbette yani baktığımızda bu tercihler, özellikle bu tercih dönemi adaylar için çok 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 önemli kararların alınacağı bir dönem. Ve burada yapılacak ufak bir yanlış onların geleceğini de bir şekilde belirleyecek mutlaka. Onun için tercihlerini yaparken bu aldıkları kararların en isabetli olabilmesi için mutlaka çok iyi araştırmalar yapmaları vesaire bunlar gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Şimdi bir yandan da tabii adaylar için önemli bir dönemden geçiyoruz ve bunun ne bileyim alacağınız bir telefon tercihinden birazcık daha farkı var ve daha derin araştırmak gerekiyor. Şimdi hızla değişen dünyada dünyanın sorunları da hızla değişiyor. İşte içinde yaşadığımız şu döneme bir bakın. En son işte yangınlardan tutun bu Covid-19 pandemi, salgın, diğer doğal afetler, küresel ısınma, çölleşme, göç hareketleri, güvenlik, şu bu.
Evet. İklim değişiklikleri.
Bütün bunlar, bu sorunlar büyüyerek önümüze böyle bir eğitim anlamında da çok önemli bir piramit, koskoca bir sorun ortaya koyuyor.
Hı.
Bunlarla baş edebilmek için de mutlaka yani temel eğitimi mutlaka iyi bir takım süreçler içerisinde elde etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
O iyi süreçlerde nedir? Sadece işte formülleri öğrenmek anlamına gelmiyor.
Evet.
Onun çok daha multidisipliner, interdisipliner ortamda bir de kişisel deneyimini zenginleştirerek gerçekleştirmek gerekiyor.
Hı. Hı.
Bu anlamda bizim mesela İstanbul Aydın Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde Ekonomi Finans Bölümü ki başkanlığını benim yaptığım bölüm. Burada o interdisipliner boyuta bir vurgu yapıyoruz.
Hı hı.
Yani üniversitenin de zaten bu yerinde uygulamalarıyla olsun, kişilerin, yani öğrencilerin kendilerini, bireysel gelişmelerini deneyimle işte ilerletebilmesi için uyguladığı bir takım programlar var. Bir de bu seçmeli dersler vesaire, işte üniversite seçmeliler olsun, fakülte seçmeliler olsun, kendisini evet bu sorunlara cevap verecek biçimde donatması da öyle bir ortam hazırlanıyor.
Kendini donatması ve geliştirmesi gerekiyor. Olması gerekiyor. Şimdi uygulamadan bir Feride hocama gelelim. Meslek Yüksekokulu deyince aklımıza uygulama gelir.
Evet.
Eminim pandemide zorlukları olmuştur ama Bu sene biraz tercihler zorlu geçeceğe benziyor. Hala bir açıklama bekliyorlar, belki baraj düşürülür diye ama ön lisans tercih edecek de çok sayıda aday var.
Evet. Evet.
Sırf bu sebepten, yani geçen seneye göre bir hayal kırıklığına uğradım, 180 barajını geçemeyeceğim diyen. Ama ön lisans eğitimi bu sene daha sık duymaya başladık adaylardan.
Çok fazla duymaya başladık. Aslında Sedat Hocam da bir giriş yaptı. Mesleki ve teknik eğitimin gerek dünyada gerekse ülkemizde son yıllarda daha da fazla adı geçmeye başladı, daha fazla duymaya başladık. İstanbul Aydın Üniversitesi 2003 yılında Meslek Yüksekokulu bu amaçla, tamamıyla bu amaçla kurulmuş olan bir meslek yüksekokulu, ilk vakıf meslek yüksekokulu. Amaç hem öğrencilere meslek kazandırabilmek, hem de piyasaların, ekonomik piyasaların, hizmet sektörünün, her sektörün ihtiyacı olan nitelikli bilgi, becerisini kullanabilecek, sadece hocamın da söylediği gibi almış olduğu teorik bilgiyi, yani formüllerle ve kitaptan okuduğu bilgilerle yapacak şekilde değil de bunları yorumlayabilecek nitelikte, bunları uygulayabilecek nitelikte öğrenciler yetiştirmeye çalışıyoruz. Zaten o yüzden de mesleki ve teknik eğitimin önemi son yıllarda daha fazla konuşulmakta. Ülkelerin de, yani Türkiye'ye ait bir durum değil bu. Bütün dünyada da gelişmiş olan ülkelere baktığımızda, Avrupa'da ekonomisi en gelişmiş olan ülkeler sıralaması yaparsak Almanya, Fransa, İngiltere inanılmaz derecede mesleki ve teknik eğitime verilen önem orada %70 gibi yüksek oranlarda, bizim de o oranlara yaklaşmamız, çıkmamız gerekmekte.
Ki Almanya ne kadar önem verir mesleki eğitimi. Yani konuya sadece şöyle bakmayalım mı Feride Hocam? Olmadı 4 yıllık gireyim ben sonra DGS ile geçerim diye bir geçiş basamağı değil. Sadece bu amaçla da tercih edilebilir aslında meslek yüksekokulları.
Kesinlikle şöyle, aslında öğrencilerin önünü de kesmek istemiyoruz. Çünkü hepimiz yaşam boyu öğrenmeden bahsediyoruz. Öğrencilerimiz 2 yıllık programa geldiği zaman tabii ki dileyen öğrenciler keşke DGS sınavıyla lisans ve lisansüstü eğitimlerine devam etseler, bu bizim için çok mutluluk verici bir durum ama öğrencilere söylediğimiz İlla ki böyle bir zorunlulukları yok. Çünkü 2 yıllık programdan mezun oldukları zaman zaten gerekli olan nitelikli iş gücüne sahip oluyorlar ve bir şekilde istihdam hakkı şansı kazanıyorlar. Ki sektördeki istihdam oranına baktığımız zaman Anadolu Bir Meslek Yüksekokulu, İstanbul Aydın Üniversitesi mezunlarımız da çok yüksek oranlarda, yani %90 gibi mezunların oranı sektörde güzel işlere yerleşmiş olduğunu görüyoruz.
Mesela ön lisansta sağlık çok dikkatimizi çekiyor. Sağlıkta Türkiye genelinde ön lisans programlarında çeşitlilik çok arttı.
Çok çok fazla. Sağlık Meslek Yüksekokulumuz aynı şekilde Sağlık Bilimleri Fakültemizde bulunmakta. Özellikle son 1,5 yıldır Pandemi sürecinden dolayı sağlığa ekstra bir önem verildi. Gerçekten sağlıkla ilgili ara eleman kelimesini çok fazla kullanmak istemiyorum ama nitelikli iş gücü, kalifiye eleman, bunlara ne kadar fazla ihtiyaç duyulduğu daha fazla anlaşıldı.
Nitelikli iş gücü mü diyorsunuz? Hı hı. Kalifiye eleman. Ne kadar çok bölüm var hocam İktisadi İdari Bilimlerin altında.
Evet.
Ekonomi, finans, işletme, İngilizcesi, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret, kim bilir uluslararası ticaretle ilgili bir saat konuşursunuz herhalde söz versem. Şu dönemde özellikle kamu yönetimi, havacılık yönetimi, iki tane havacılıkla ilgili çok mu önemli havacılık?
Evet.
Pilotaj bölümünü açmışsınız.
Pilotaj, evet.
Evet. Ne söylersiniz bu alana ilgi duyanlara?
Tabii o pilotaj bölümü çok önemli bir bölüm. Yani ve çok da prestijli bir bölüm. Bunlar zaten uluslararası standartlarda en üst düzeyde standardı uygulamanız, orayı yakalamanız gerektiren bölümler. Yani şöyle bir şey diyemezsiniz pilotaj bölümünde benim yetiştireceğim pilotlar işte Bon pour l'Orient, işte şark için yeterli olacak seviyededir.
Hı. Hı.
Böyle bir uygulama yok zaten. Yani dünyada öyle bir şey mümkün değil. O açıdan bu uluslararası standartlara ulaşmak itibariyle prestijli bölümler. Bunlar çok fazla talep gören bölümler de aynı zamanda.
Hı hı.
Havacılık yönetimi olsun, pilotaj bölümleri olsun, sivil, evet.
Sivil hava ulaştırma işletmeciliği. Hı hı.
Tabii şeyden bahsettiniz, uluslararası ticaret bölümünden, özellikle bu pandemi sürecinde uluslararası ticaret, bu kargo, e-ticaret, taşımacılık, bunlar son derece algoritmalarının
Tabii. Hı.
oluşturulması gereken meslek dallarıydı.
Evet.
Buraya olan tercihler de fazla. Tabii bunlar, şimdi ben mesleki olarak iktisatçı olduğum için, yani ekonomi ve finans ana bilim dalında olduğum için, bunlar aslında bir yandan da ekonominin böyle offshoot'ları. Yani ekonominin ortaya çıkarttığı, ekonomi disiplinin altında kendi kendilerini bir disiplin olarak kendi kendilerini inşa etmiş olan bölümler ve çok da tercih edilen bölümler.
Yani. Evet.
Tabii hızla değişen bir dünyada bu şekilde uzmanlaşma ve bölümlerin de bu şekilde yani detaylı olması kaçınılmaz oluyor bir yerde.
Hı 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 hı.
Bizim açımızdan fakültede bu verdiğimiz bu eğitimlerin seviyesinin uluslararası en gelişkin standartlarda olmasını sağlamak. Hem öğretim üyesi kadrosuyla hem yabancı dil, işte bu Erasmus Exchange programlarıyla ki eğitimin çok önemli bir parçası yani başka kültürleri, başka ülkeleri tanımak demek.
Evet. Evet. Hepsiyle kendini donatması gerekiyor.
Evet.
Son dakika iş sağlığı ve güvenliğiyle ilgili hadi hocam bir şeyler söyleyelim bu alana ilgi duyanlar için. Sizin kendi alanınız, iş imkanları.
Evet. İş sağlığı güvenliği ile ilgili mezunlara baktığımız zaman çoğu üniversitede de bu programın olduğunu görüyoruz. Çok iş bulma imkanı, olanağı çok fazla olan, çünkü 2012 yılından itibaren kanun yürürlüğe girdi.
Hı hı.
Kamu olsun, özel sektör olsun, iş güvenliği uzmanlarına hangi sektörde olursa olsun ihtiyaç var.
Sadece okuyarak değil de İstanbul'da olanlar, gelebilecek olanlar, onları üniversitemize, tercih merkezimizde bekliyoruz.
Hı.
Sadece iş sağlığı güvenliği programı için değil, gelemeyecek olanlar mutlaka üniversitelerin, tercih etmek istedikleri üniversitelerin web sitelerini açıp baksınlar.
Hı hı.
Ama en doğru bilgiyi kendi bölümün hocalarından, tercih merkezimizden gelip almalarını tabii ki onlara öneriyorum. Biz bütün hocalar öğrencilerimizi bekliyoruz.
Evet, o da önemli değil mi hocam? Bulunup bizzat yerinde görmeleri.
Kesinlikle. Ya mutlaka gidip ziyaret etsinler okulları. Hocalarla konuşsunlar. Hocamın söylediği gibi o internet sitelerini ziyaret etsinler, baksınlar.
Hı hı.
Ve en doğru tercihi yapabilecek şekilde tercih merkezlerine de gitsinler. Yani illaki bizim üniversitemizi tercih etmeleri gerekmiyor. Bizim tercih merkezinde çalışan uzmanlar öğrencilere mutlaka yardımcı olacaklardır. Onları arayıp bulsunlar ve kendi gelecekleri için en doğru kararı vermeye çalışsınlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. İstanbul Aydın Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Ekonomi ve Finans Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sedat Aybar bizimle birlikteydi. Anadolu Bil Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Programı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Feride Olcay bizimle birlikteydi. Çok kısa bir aranın ardından sağlık eğitimi konuşacağız.